İnsan kendini yeryüzündeki en akıllı tür olarak görmeye alışık. Peki ya yanılıyorsak? Tayland'da makak maymunlarının elli yıldır taşdevri yaşadığını biliyor muydunuz? Bu gördüğünüz sıradan bir bonobo değil. Bu Kanzi. otuz beş yaşında ve Des Moines, Iowa Üniversitesi'nde bilim insanlarıyla birlikte yaşıyor. Kanzi, ateş yakabilen bir maymun. Evet, yanlış duymadınız. Ateş yakıyor, işi bitince onu söndürüyor ve kendi yemeğini pişiriyor. Kanzi'nin bu yetenekleri bir anda ortaya çıkmadı. Küçükken ona ilkel insanların nasıl ateş yaktığını ve kontrol ettiğini gösteren filmler izletildi. Bunlar arasında en çok etkilendiği film neydi dersiniz? Spellbound. Kanzi bu filmi yüzlerce kez izledi. Kanzi'nin zekası bununla da sınırlı değil. üç bin İngilizce kelimeyi anlayabiliyor ve bu kelimelerden beş yüzünü kullanarak insanlarla iletişim kurabiliyor. Bu sembollerle isteklerini, duygularını ve düşüncelerini insanlara aktarabiliyor. Tayland'daki makak maymunları taş devrinde. Bonobo Kanzi ise ateş yakıyor, yemeğini pişiriyor ve insanlarla konuşuyor. Artık hayvanların zekasını küçümsemek mümkün mü?